Öncelikle mekanımıza hoş geldiniz Asmalı Bahçe'ye. İsmim Derya Duymuş.
İsmim Deniz Yavuz.
Ee, Asmalı Bahçe henüz çok yeni bir işletme, aile işletmesi. Burada güzel bir ortamda sevdiklerinle beraber olmak isteyen tüm dostlarımızı bekliyoruz. Ee, portakal, limon, avokado ağaçlarının içinde hoş güzel bir mekan burası. Dediğim gibi de yeni bir işletmeyiz. İnşallah e, Fethiye severlerle, Asmalı Bahçe'yi seven misafirlerimizle yolumuza sağlam adımlarla devam edeceğiz.
Merhabalar. Dediğiniz gibi e, ağaçların içinde çok doğal bir ortam. Asmalı Bahçe adı altında e, serpme doğal köy kahvaltımız var. E, menü çeşitlerimizde tostumuz, bazlama tostumuz, gözlememiz, et mangal var. E, ızgara köftemizi kendimiz yapıyoruz.
Bazlamamız.
E, bazlamamızı, e, el açması hamurlarımızı hep kendi ürünlerimiz, reçellerimizi kendimiz yapıyoruz. Doğal bir ortamda, doğal bir şekilde olmasını istediğimiz için. Sevgili e, misafirlerimizi bekliyoruz. Doğal, huzurlu bir ortamda mutlu mesut, huzurla kahvaltı yapmalarını bekleriz.